Unutuyorum yavaş yavaş. Yeni tanıştığım yüzler siliniyor aklımdan. Hatıralarım birer birer gidiyor geldikleri diyarlara. Annemin bana verdiği kurban etlerini komşulara götürdüğüm bayramları hatırlıyorum ve öyle koşmak istiyorum. Arakan'a, Bosna'ya, Etiyopya'ya. Genç olsam şimdi kalkar giderdim Afrika'ya çocukken annemin bana verdiği etleri götürmeye. Gitmişken bir de selam götürürdüm bu diyarlardan. Ama sesim eskisi gibi gür çıkmıyor.
Dünyanın dört bir yanına sizin sesinizle sizin selamınızı götürüyoruz.
Hayırlı bayramlar dedeciğim.
Annelerimizden aldığımız emaneti ulaştırıyoruz. Bu bayram kardeşlerini hatırla.